Aklıma geliverdi. Göz gördü, gönül sevdi. A benim yüzüm ahım. Kurbanın olan, var mı benim bunda günahım? Var tabii. Var mı benim? Yani üzerinden atmaya çalışıyor kabahati. Göz gördü, gönül sevdi. Benim kabahatim yok diyor. Sıyrılmaya çalışıyor. Dur bakalım nereye gidiyorsun, gel bakalım. Var elbette. İşte insanın da dili böyle. Efendim dil söyledi. Al bunu buradan kopar, at ateşin içinde pişsin kebap olsun. Hayır. Bu kötü bir şeyi yaptığı zaman bütün vücut yanıyor. Bunun yüzünden cehenneme gidiyor bütün vücut, hepsi yanıyor. Onun için sabahları bütün azalar geliyorlar, buna yalvarıyorlar. Aman gözünü seveyim, etme eyleme, bizi ateşlere yakma demiş oluyorlar. Tabii bu bir sembolik hadisi şeriftir. Bize bir şeyi ifade etmek istiyor Peygamber Efendimiz. Demek istiyor ki yani tek bir uzuv ama çok önemli. Bunun yüzünden cehenneme girersiniz, bunun yüzünden cezaya uğrarsınız, bunun yüzünden efendim hapse girersiniz, bunun yüzünden hayatınızı kaybedersiniz, bunun yüzünden gözünüzün ortasına pat diye bir yumruk yersiniz, gözünüz morarır, kafanız patlar. Hep bundan. Onun için buna dikkat etmek lazım. Dilimizi Allah'ın zikrinde kullanalım, hayırı söylemekte kullanalım, hayırlı işlerde kullanalım, efendim hakkı tebliğde kullanalım, dini yaymakta kullanalım. İki hadis-i şerif var.